Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Simavi, Endüstri Meslek Lisesi İnşaat Teknolojisi Bölümü Öğretmeni Bilgin Kanal. Bugünkü dersimizde e, önceden plan kes ve kesitlerini yapmış olduğumuz Bungalow projemizin görünüşlerine başlıyoruz. Önce ön görünüşten başlayalım. Yine e, her zaman olduğu gibi copy ile planımızı dışarıya alıyoruz ve planımızdan yararlanarak görün-, ön görünüşümüzü çizmeye başlayalım. Şimdi e, görünüş çizeceğimiz için binamıza dıştan bakıyoruz. Dolayısıyla sıvadan taşıyarak çizeceğiz görünüşlerimizi. Duvar layer'ını alalım. Construct, Construction line'a girdik ve enter dedik. Dikey olarak geldi çizgimiz. Evet, sıvadan taşıyoruz şimdi. Kolonun kenarlarını aldık. Buradan da kolon kenarlarını aldık. Buradan kapımızın kenarını aldık. Buradan da penceremizin kenarlarını aldık. Ve hepsini aşağıya taşıdık. Şimdi alttan aşağıdan herhangi bir yerden bir yatay çizgi alıyoruz. Toprak çizgimiz olacak bu. Hemen toprak çizgimizi en kalın layer'ımız olan kolon layer'ıyla değiştirdik. Toprak çizgimizin altına e, devam eden çizgilerin tümünü trimle koparıyoruz. Su basmanımız bizim altmış santimdi. Offset'e girip hemen altmış santim toprak çizgimizi yukarıya atıyoruz. Trimle de kenarlarını koparıyoruz. Hemen Match e, Properties'le bunun rengini de diğerleri gibi değiştiriyoruz. Evet. Bu bizim su basmanımız. Su basmanımızın üzerine hemen yine offsetle üç yüz altı kat yüksekliğimizi atalım. Bu zemin katımız. Bir üç yüz altı daha attık. Bu da birinci katımız. Evet. Trimle hemen bu birinci katımızın son çizgisinden itibaren yukarıya devam eden çizgilerin tümünü kopardık. Burada su basmanımızın altına devam eden çizgileri de koparıyoruz.
Evet, burada kapımız vardı. Burada da penceremiz var. Hemen onları atalım. Ee, kapı pencere yüksekliklerimiz iki yüz yirmidir. Hemen bunu yukarıya doğru iki yüz yirmi attık. Arasını da trimle koparıyoruz. Daha sonra bunları da U enter diyelim. Yanlış yerden e, kopardık. Filletle. Bunların köşelerini de filletle birleştiriyoruz. Evet, bu kapımız, bu penceremiz. Şimdi hemen penceremize bakalım. Penceremizin yüksekliği seksen. Offset'le hemen seksen atıyoruz bunun altına. Buradan aşağıya sekseni attık. Hemen trimle de bunları koparıyoruz. Evet, bunlar da kolonlarımız. Buradan aşağıya bir kiriş yüksekliği kadar atıyoruz. elli santim. Burada bizim kemerlerimiz var. Bakın. Kemerimiz var burada. Ee, kesitimizde de yaptığımız gibi kemerlerin kemerlerimizin çapı, burada bunu göstermemiz gerekirdi. Unuttuk. Ölçü layer'ını alayım. Burada kemerimizin bu yarı çapını, ölçüsünü vermemiz gerekiyor. otuz santimdi yarı çapı. Yani radius'u otuz. Hemen giriyoruz. Burada e, bunları da trimleyelim. Şu kısımları trimliyoruz. Buraya filletle radius'u otuz verip R enter otuz enter diyoruz. Bununla bunu seçtiğimiz zaman yarı çapı, yani radius'u otuz olan bir yay yaptı bize. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Ve kemerimizi yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi burada önde bakalım. Çiçekliklerimiz var ve arasında da e, basamaklarımız var. Hemen çiçekliklerimizi taşıyalım. Construction line'a girdik ve enter dedik. Kenarları taşıdık aşağıya. Bunu da Match Properties'de değiştirelim bunları. Trimle altlarını koparıyoruz. Yukarıya devam eden kısımları da kopardık.
Evet, kapımızı da koparmış olduk orada. Ee, buradan koparalım. Bunları silelim. Kapının, kapıyla aynı hizadadır. Onu tekrar çizdik. Match Properties'de de layer'ını değiştirelim. Şimdi bu arada da çiçekliklerimiz var. Hemen onları da, pardon, basamaklarımız var. Hemen onları da offset'le atalım. on beş santim basamak yüksekliklerimiz. on beş on beş atıyoruz bunları yukarıya. Şu araları trimle koparıyoruz. Bunları da siliyoruz. Evet, bunlar da basamaklarımız. Gelelim üst katımıza. Üst katımızda da aynı şekilde burada kemerimiz var. Bakın. Ve burada boydan boya sürme cam kapımız var. Şimdi önce kemerimizi yapalım. Bunun tamamen aynısıdır yukarıya, yukarıda da. O yüzden bunu copy ile alıyoruz. Buradan tutup getirip buraya yerleştiriyoruz ve trimle şunları koparıyoruz. Evet, burada da sürme kapımız var. Sürme kapımızı hemen çizelim. Bakıyorum kenardan kaç santim içeride ölçelim. Bu kenardan içeriye otuz beş santim. Aynı şekilde bu taraftan da otuz beş santim. Atıyorum offsetle otuz beş. Bu kenardan içeriye. Bakın kolonun arkasında kalıyor. Kolonun arkasında kaldığı için buradan da atalım otuz beş. Buradan yukarıya da iki yüz yirmi kapı yüksekliğini atalım. Offsetle iki yüz yirmi kapı yüksekliğini attık. Şimdi bunları filletle radius'u sıfırlayalım. R enter, sıfır enter. Filletle köşelerini birleştirdik. Buradan aşağıya giden çizgileri de koparıyoruz. Evet, buraya kadar e, kaydedelim ve dersimizi bugünlük burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.